Arkadaşlar tekrar merhabalar. Gulfstream Park çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim tablodan çıkan atları aktarmaya çalışacağım sizlere. Birinci koşuyla başlayalım. dokuz koşulu programı var. dokuz nolu safkan. Bu yarışta A G F çıkmış grubun kaliteli atlarından yarış görme avantajıyla favori kazanabilir. beş kazancı olan bir safkan sürprize imza atar. Bir grubun en kaliteli atı. Diğer atların yazımını size bırakayım. dört handikapının karşılığı olmayan bir A G F almış durumda. Onu da dikkatinize sunayım. İkinci koşu şartlı dişi dört nolu safkan. Bu da grubun kaliteli atlarından son yarışı ikincilik gelmiş. A G F doğru kazanması beklenebilir bu safkanı tek olarak da öneririm. beş Luis Saez grubun kaliteli atı, bir gene A G F alan safkanlardan biri, değerlendirmeyi size bırakıyorum. Burada dört nolu safkanın kazanması normal sonuç olur. Üçüncü koşu şartlı mücadelede iki safkanı önereceğim arkadaşlar. yedi ve sekiz nolu safkanlara, bu atlara dikkat edelim. Bunlardan birinin kazanması bana göre normal. Yaş avantajı bu atlarda A G F almışlar. Grubun kaliteli atları, koşar durumda gördüğüm iyi durumda olan atlar. Bunlar etkili yarış çıkartırlar. dört iki yarışta A G F alan atlar ve diğer atlar, onların yazımını yine size bırakacağım ama yedi ve sekiz benim öncelikle önereceğim safkanlar olurlar. Dördüncü koşu Maiden dört nolu safkan. Burada grubun en kaliteli atı, A G F yanlış, yani daha fazla olmalıydı. A G F çıkmalıydı bu at. dört buranın kazanırda olan safkanı, rakibi üç Luis Saez'de, o da yüksek A G F bir safkan. beş iki bunlar aşağı yukarı aynı kalitede olan safkanlar. Farklılık yaratan, kazancı olan dört nolu safkan. Onda da jokey yok sanırım, o yüzden iyi bir, iyi bir jokey yok diyeyim. Belki o yüzden A G F çıkmamıştır ama dört normalde buranın net kazanırı. Yani tek olabilecek bir safkan da bu. Uzatabilirim. Görebildiğim bu. Beşinci koşu şartlı mücadele dokuz nolu safkan. dört yaşındaki diğer rakiplerine oranla grubun kazancı yüksek ve kaliteyi düşürmemiş olmasıyla favorim kazanmasını beklediğim safkan olur. Eksik koşarsa, sekizde iyi koşarsa diyeyim aradan sonra e, rakip olarak öneririm sekizi. Ancak bu şekilde bir gene grubun diğer kaliteli atlarından sekiz gibi, o da koşar durumda gördüğüm dört yaşında safkan. Çok sürprizde üç altı, dört beşte ciddi bir kalite var ama son yarışları çok kötü bu atların.
Arada bir sürpriz yapar böyle atlar ama bu sene için bir tabela yapmaları gerekiyor ki o yok şu an için. Altıncı koşu şartlı dişi beş nolu safkan verdiği aradan etkilenmez ise grubun kaliteli atı olmasıyla şanslı koşar durumda kazanabilir. beş nolu safkan. Burada önereceğim safkan altı, sürprize önereceğim safkan altı. Hem A G F almış hem grubun net en kaliteli atı çıkmasıyla. Bu sene işte yukarıdaki atların bir benzeri bu da. Bir tabela yapması gerekir daha ön planda önermem için. Rakip öneririm altıyı. Dokuzunculuk gelmiş ama kaliteli bir at. Gördüğüm bu dört burada koşar durumda gene sürprize imza atacak safkan görünümünde. Ve diğer atlar arkadaşlar. Diğer atlar da birbirlerine yakınlar. Yedinci koşu Maiden sekiz tek yarışının dezavantajını yaşamazsa grubun en kaliteli atı. Bu da bu grubu geçebilecek güç düzeyde gördüğüm safkan. Ve Maiden'den çıkmak isterlerse bile normalde tek olur, kazanması gerekir. Koşu tecrübeleri olan grubunda iyi handikapları olan safkanları altı ve iki. Tabi altıyı rakip olarak öneririm. Sanırım iki aynı yarıştalar bunlar. otuz üç gün önce koşmuşlar. altı eksik koşarsa iki ve diğer atların yazımı size bırakıyorum. dört örneğin grubun yani kaliteli atlarından. Bu sekizin eksik koşmasına bağlı olarak, altının da eksik koşmasına bağlı olarak şanslı olacak safkanlar. üç yeni koşan safkan şimdi gördüğümde bu da A G F almasıyla çok at yazıyorsanız değerlendirebilirsiniz. sekizinci koşu şartlı mücadele Altınoğlu safkan. Yüksek A G F kalite handikap puanında grubun iyi atlarından olduğunu gösteriyor. Bu grubu geçmesi ve kazanması gerekir. Tek olması gerekir. Düşüncem bu. A G F almış bir ve üç arası var iki atında. O yüzden çok da fazla rakip kalmıyor. altı ben de kazanırda çıktı. Grubun diğer kaliteli atları dört, beş. Onların da son yarışları iyi değil. dörtte biraz kıpırdama var. Yani at yazmak isteyen arkadaşlara sürpriz olarak dördü önerebilirim. dokuzuncu ve son koşuda iki safkan ön planda. Bir nolu safkan A G F almış durumda. Grubun kaliteli atlarından form durumu iyi, kazancı yüksek, kazanması gerekir. Son ayak teki beklemek isteyen arkadaşlara öneririm. yedi bu grubun en kaliteli atı. Rakip olur. yedi biri geçme kapasitesini gösterir. At yazmak isteyen arkadaşlara öncelikle yediyi öneririm. Handikapının tersine yüksek bir A G F almış olan beş var burada. Ben de geri planda çıkıyor. Yani değerlendirmek isteyen arkadaşlara diğer atlarda beş, üç, altı bunların yazımlarını size bırakacağım. Önceliğim benim bir ve yedi.
Gulfstream Park bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.